Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir set açılışı yapacağım. Set aldım. Scott Voltage F R yedi yüz on. İstanbul'dan aldım bunu da, bayağı temiz, yani Türkiye'deki en temiz Scott'lardan. Hani parçalardan başlayayım. Önde Zep Select var. yüz seksen, anam bisiklet düşüyor. Zep Select var. yüz seksen milim. Ee, güzel maşa, hani havalı. Merhaba kanka. Ee, onun dışında hani maşa zaten Zep seviyorum ben. Sevdim maşa. Onun dışında lastik Mion D H F Btwin'den çıkma benim. Arkada amber yanak D H R alacağım. Aktarıcı işte Deore M beş bin yüzdü. Bunu da değişeceğim. Ruble de full grup set zaten diyor. M beş bin yüz grup set full. Dişli ruble. Ayna kol. Şu Chain Guide falan var. Kadro zaten yüz yetmiş yüz doksan arası esniyor. Buradan kısaltabiliyorsun. Slope style için kullanmak için short'a falan çekiyorsun da ben long'da kullanıyorum. Bana çok koymuyor. Şoka gelirsek şokta Fox Kashima. Hani manyak bir şey bu da. Hani seviyorum ben, esnemesi falan olsun. Onun dışında pedal Race Face Chester bayağı iyi tutuyor. Yani plastik falan ama hani bilmiyorum döküm. Güzel tutuyor bu da. Göbekler Cruiser X M dört yüz doksan. Hani bilmiyorum hani ne kadar sağlamdır bilmiyorum. Kullanıp göreceğim ama hani ama ben güzel göbek. Onun dışında gidon falan var, Nukeproof. Nukeproof Zero Boğaz. Deore frenler. Hani ön kaliper çok iyi değil önün ama zaten Magura M D R P rotor var, güzel tutuyor. Arka kaliperde S L X. Bu da bayağı manyak bir şey. Rotor iki yüz üç milim Hayes. Çemberler Spanx Spon otuz iki. Bayağı sağlam bunlar da. Spanx seviyorum ben. Güzel marka. Sele zaten değişeceğim. Onun dışında Holdfast elcikler falan var. Çok bir şey yok. Hani güzel esniyor. Bakacağız. Şimdi sürüşe geçeceğiz. Çekerim biraz daha. Air alacağım. Boşalt boşalt. <laughs> Between'deki air'im çok güzel. Bayağı atıyordu beni ama full süspansiyonla tam alışamadım air'e. Ah.
Ya bu ne abi?
Hadi gidelim.
Woo! Ah.
Dur, başladı mı?
Başladı. Evet gel. Buradan sonra manuel. Bas bas.
Buradan. Bastım.
Yan yana.
Yan yana mı? Bana girme.
Tamam.
Dur lan. GoPro bas bas.
Abi o kamera değil mi lan?
Evet.
YouTuber musun?
Evet, YouTuber'ım.
Abi kanalın ismi ne?
Mete Ins.
Abone olun. Anne aşağı in ya.
Patenlerle aşağı iner misin?
Kaç abonesin?
dört yüz falan, çok yok.
Abi benim de kanalım var.
Bu derenin yanına yaklaşmak mı ayağında senin galiba ya?
Abi benim de kanalım var.
Ne kanalım var? Minecraft mı?
Karıştırıyorum, paylaşıyorum.
Ha, Brawl Stars mı oynuyorsun sen?
Evet.
Aferin, çak.
Abi ben P U B G'ciyim ya.
P U B G'ci mi?
Abi, Abi bin dokuz yüz elli aboneyim.
Aferin. bin dokuz yüz elli abonesi.
Düştü galiba.
Yok, benden düşmedi. Ne bakıyorsun lan? Selo sürüyordu önceden. Selo sürüyor derken şok yüzünden lastik koltuğa sürtüyordu. Koltuk şuraya kadar inikti. Biraz yukarı kaldırdım koltuğu. Çok az sürtmeye başladı. Eğerde sürtmüyor artık. Geldim.
Evet arkadaşlar, lastik Kürdistan. Üçüncü kez patlıyor bu transferde. Küçücük şeyden nasıl patlıyor ben de anlamadım. Şimdi Ege'nin evine gideceğiz. Yama yapacağız. Öyle. İzlediğiniz için teşekkürler.